Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BB krem yapacağız. Bu BB kremi nasıl yapacağız? Hemen günlük hayatta kullanmış olduğumuz güneş koruma faktör özelliği olan kremimden 2 tatlı kaşığı kadar var. İçerisine Nescafe ve biraz da kakao katacağım. Hemen bunun yapılışına geçiyoruz. Şöyle çay kaşığıyla Nescafe'mden alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi bunu pürüzsüz olması için biraz burada eziyorum ve ezdikten sonra güneş koruma faktörü özelliği olan kremimin içine katacağım. Şöyle hemen katıyorum ve bunu kremle birlikte güzelce karıştırıyoruz. İçinde erimesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu zaten kremin içine girdiği zaman rengini salmaya ve BB krem görünümünü almaya başladı. Bu güneş koruma özellikli olanı kullandığınız zaman etkisini çok güzel göreceksiniz. Gerçekten fon, makyaj öncesi veyahut da günlük dışarıya çıkarken kullanabilirsiniz. Küçük bir saklama kabına koyduğunuz zaman kol çantanızda BB krem olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir krem olacak. Ben bunu iyice ezdikten sonra içerisine şöyle kaşığımın ucunla çok az bir miktarda kakao katıyorum ve bunu tekrardan karıştırmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu tamamen eriyene kadar Nescafe ve kakao kremle birlikte iyice bağdaşana kadar devam ediyoruz. Ve bunu küçük saklama kaplarına, küçük krem şişesine bir şey koyup çantamızda görmüş olduğunuz gibi BB kremimiz hazır olmuş oluyor. Bunu gerçekten çok beğenerek kullanacaksınız. Cilt tonunuza göre bunun içerisine kakao ve Nescafe'sini arttırıp eksilterek kendi istemiş olduğunuz renk tonunu elde edebilirsiniz. Ve çok güzel bir şekilde bu karıştı. Gördüğünüz gibi harika bir BB kremi oldu. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup alttan yorumlarınızı atarsanız çok memnun olurum. Bugünlük de İmren'in Dünyası'ndan BB kremde hepinize sevgiler.